Şehre yeni geldin. iki üç gün mü?
Aha, evet.
iki üç günde hiçbir şey yapmadın mı?
Sana kazandığım parayı söylüyorum.
Söyle bakayım.
dokuz bin üç yüz altmış.
Ha, fazla takılamadın sen.
Aynen.
Peki ismin nedir?
Şehirsel dışı. İsmim Emirhan.
Emirhan. Şimdi bak kardeşim, İlk önce insanlarla tanıştığında merhaba, nasılsın, adın nedir, değil mi?
Evet.
Emirhan, nasıl gidiyor hayat? Şu an ne yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun peki?
Allah'a şükür. Para olmadığı için bir şey yapamıyorum yani. Araba falan da yok.
Gel lan sana bir araba alalım.
Araba mı alalım? Nereden alacağız?
Ha. Ha?
Nereden alacağız?
Galeriden alacağız. Nereden alacağız?
Tamam. Oo, adam bizi kaçtı.
Şimdi Emirhan, bu şehirde biliyorum kardeşim, para kazanmak zor. Ve ben de böyle yeni gelen kardeşlerime en azından altında arabası olsun, gitsin karpuzunu yapsın. Anladın mı?
Eyvallah abi.
Yani bunu alışkanlık haline getirme yani. Öyle mi?
Evet.
He. Sevdin mi şehrimizi?
Evet abi.
Beğendin yani.
Evet evet.
Var mı arkadaş?
Aa,
Niye?
hmm, param yok ki o yüzden.
Para ne alakası var be kardeşim?
Param yok diye gelmiyorlar yani.
Allah Allah.
Selam diyorum, yürü git diyorlar.
Böyle demezler ya. Kim yaptı ya bugüne kadar onu? Gerçi.
Bilmiyorum valla. Ben kazandığım parayla gittim, güzel bir yüz çektim.
Ha.
Artık yavaş yavaş anlıyorlar beni de.
He, yavaş yavaş kendimi gösteriyorum diyorsun.
Aynen, yavaş yavaş üstümü de şey yaptım, düzelttim. Güzel olmuş mu?
On numara olmuş. Tam bir aslana benzemişsin. Aslan gibisin maşallah.
Eyvallah abim.
He, ne yapacaksın peki? Karpuz mu satmayı?
Şimdi aynen karpuz yaparım ya.
Ha.
Güzel bir araba.
Ha.
Çalışan olsa yeter yani. Çalışsa yeter.
Değil mi?
Evet.
Ha, bir aileye maileye.
Aile şu an düşünmüyorum da bir Discord'dan başvuru attım şeye.
Kime?
Ee, Patatişko'ya.
He, sen patatişkocusun.
Hı hı. Sen?
Seviyor musun?
Seviyorum seviyorum. Aileye düştüm biraz yani. Düşkün.
Ha. Ben tek başıma vatandaşım kardeşim. Kimseye kimseyle değilim.
Ben de öyleydim. Hmm. Buradan mı alıyoruz abi?
Şimdi sana beş bin dolar attım. Geldi mi?
Bakayım.
Yok.
Öyle. Yok, gelmedi abi.
İban yüz otuz dokuz benim. Heh, şimdi geldi abi.
Şimdi sana beş bin dolar gönderdim. Ee, şu katalog var şurada. Kataloğa bakıyorsun.
Kanka.
Tamam mı?
Hı.
O katalogda ee, bir tane serçe var, biliyor musun serçeyi?
Evet. Yok.
Ee, bir tane ufak bir serçe var. beş bin dolarlık bir araba. İlk etapta işini görür. Ayağını yerden keser gider gelirsin en azından. Onu bir de fulletiriz sana.
Şu anda ben de sen nakit olarak mı aldın abim?
Evet, nakit verdim.
üç bin yedi yüz yirmi dört gözüküyor da ben onu anlamadım.
Nakit üzerine verdim şu an. Benden gitti sende.
Ben biraz üç bin yedi yüz diye gözüküyor da ben biraz kendime çekeyim bari.
Oğlum beş bin dolar gönderdim lan.
Yok abi, ben şimdi aldım kendimi, beş bin oldu. Yanlışım var.
Senin yanlışın var.
Neyse sıkıntı yok. Şimdi ne yapayım ben abi? Buradan beş bin liralık araba mı alacağım?
Aynen beş bin dolarlık araba var.
Güzel mi araç?
Güzel gidiyor. Bir de onu fulletiriz şimdi sana.
Tamam. Tamamdır.
Hadi oğlum ne yaptın ya?
Abim bulamadım.
Genklerin içinde genk.
Baktım yok.
Oğlum genklerin içinde ya. Nasıl yok ya? Yani bana yok diyemezsin yani.
Vallahi yok.
Bir de bana yani.
Abim yok işte, ben göremedim.
Kardeşim bak. Gel. Gel beraber girelim.
Gel abi.
Genk araçlarına geldin mi?
Hı hı.
Devam et. Sağa doğru devam et. beş bin dolarlık başka araba yok zaten.
Gidiyorum şu anda.
Bak ismi.
C Burek mi?
Heh aynen.
Heh. beş bin vermek istiyorum.
Tamam, arabayı alıyorum.
Şu bir bakalım kim açıkmış ya şey mekanik.
Ha tamam abi.
Ama benim telefonum yok ya. Bir markete gidelim de telefon alalım ya.
Tamam.
Tamam. Bir bakalım kim açıkmış.
Abi bir şey diyeceğim.
Hah.
Bana bir tane abiler dedi ki e, böyle şey varmış. Araçları alıyorlarmış yolda bulup parçalıyorlarmış. Oranın yerine bulsana bana dediler.
Yok. Öyle bir yer yok ya bildiğim.
Şehirde yok mu öyle bir yer?
Yok.
Niye bana dediler o zaman salaklar ya?
Ne oldu oğlum sen şimdi aldığımız arabayı mı parçalatacaksın lan? Ares açıkmış Ares.
Ne abi?
Ares açıkmış Ares.
Ares'te ne olmuş ona?
Dur bekle, sen beni takip et.
Tamam.
Abi,
Buyurun içeri. Hoş geldiniz beyefendi. Oo abi sen misin?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeşim nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi, nasıl gidiyor?
Nasıl gitsin valla, uğraşıyoruz.
Biraz yorgun gördüm seni.
Vallahi yorgunum abi ya. Bayağı
Ee, işlerin nasıl inşallah?
iyi Allah'a şükür ya, idare ediyoruz.
Ee, şimdi kardeşim, bu Emirhan kardeşimiz şehre daha yeni gelmiş. Ee, kendisine destek olduk, bir araç aldık.
Anladım.
Kendisi aracın rengini mengini artık ha ha sen artık sen halledersin, tamam mı baba?
Tamam abi, gerisi bende onun. Gerisi bende, tamam. Ateş fulle arabayı.
Tamam.
Para da alma arkadaşlar.
abi bir şey diyeceğim.
Buyurun beyefendi.
Abi e, işçi alıyor musunuz?
İşçi değil de koruma alıyoruz.
Koruma derken.
Maaşlı bir şekilde Ares Holding'e koruma alımımız var.
Bak Emirhan kardeşim, bu e, kardeşlerimizin ailesi bu şehirde, Ares ailesi bu şehirde ismi önde gelen ailelerdendir.
Duydum duydum ben çok duydum.
E, çok kadim insanlardır.
Hangi renk istersin?
E, Black Matia olabilir Matia.
E, bu ailede olmak sana onur kazandırır,
Yani ben olabilir.
Eyvallah.
şeref kazandırır.
Maaş desteğimi de var.
Ama alırlar mı?
Sen bir at bakayım başvurunu uygulamadan, ben hallederim onu.
Şimdi e, şöyle bir sıkıntı var. E, bir ben Discord'da bir des nasıl desem. Şimdi bir devlete çıkayım ben geleceğim hemen.
Tamamdır.
Allah Allah. Ya kardeşim. Neyse sen beni anladın.
Anladım ben.
Heh, sen beni anladın. Bir şey demiyorum.
Sen yap camları falan böyle kafana göre yap güzel bir şekilde.
Yapıyorum dur.
Abi sıkıntı yapan falan var mı şeyde ya?
Yok ya biz kardeş biz bakma yani tek tabancayız ama dilimiz konuşur ya.
Yok sıkıntı falan yaparsa numaram var sende.
Bilirsin, bilir. He eyvallah, var var. Var kardeşim, teşekkür ediyorum.
Bir telefona gelirim.
Allah razı olsun, baş tacısın. Biz de biliyorsun yani yeni gelen bir kardeş gördük mü en azından bisikletle <laughs> para kazanmaya çalışmasın. Çünkü biz de geçtik o yollardan. Anladın mı?
<laughs> Anladım abi.
Onun eee, peşindeyiz yani, dost kazanmanın peşindeyiz. Allah razı olsun ama söylediğin için teşekkür ederim. Başıma gene öyle bir kurtulamayacağım bir sıkıntı gelirse mutlaka ararım seni. Allah razı olsun.
Ne demek abi, ne demek.
İşler durgun herhalde.
İşler iyi ya. Allah diğer mekaniklerde kapanmış duyduğum kadarıyla.
İyi mi? Öyle mi? Sebep neymiş?
Bilmiyorum ki valla. Şu an iki üç mekanik var şehirde. Bir tek biz açız.
Bu güzel bir şey ama ya. Değil mi?
Güzel bir şey. Evet evet. İşliyoruz bayağı.
On numara bir şey olmuş yani. Tam takım çalışıyorsun o zaman.
Aynen öyle.
Ateş, ateş zaten maşallah ateş gibi.
<laughs> Eyvallah.
Ha, ne diyorsun? Memnun musun çıraktan?
Memnunum tabii ya. Allah adam gibi adam.
Doğru değil mi? Hemen koşturuyor koşturuyor. Bir tem ama bak bir temizleyememiş arabayı. Önce bir temizleyeceğim baba, temizleyeceğim, bir tamir edeceksin.
Kimi?
Öyle mi? Ustan daha iyi bilir tabii bu işleri de.
<laughs> Estağfurullah.
Gelir gelmez, he, gelir gelmez hemen bir alacaksın.
Öğrettim ben buna ya.
Bir temizlik, bir, bir tamir. Ondan sonra bakımını, bakımını mı yapıyorsun, motorunu mu değiştiriyorsun sonra? Değiştireceğim baba. Çünkü bak şimdi kirli olduğu için renk de belli olmuyor.
Bu da güzel yapıyor arabayı ama ya.
Anlatabiliyor muyum?
Ama bak ateş bir şunu temizlesene sen.
Ya ateş öğrenecek ya. Ateş Ateş ne zamandır çalışıyor sen ustam?
Vallahi bir hafta oldu ya.
Bir hafta iyi, bir hafta yeniymiş ya. Ya yavaş yavaş öğrenecek artık.
Sokakta buldum bunu ben.
Hmm.
Dedim gel dedim seni tamirci yap ola yapayım.
Aman ustam aman, silah tutmasından iyidir anahtar tutması. Ya şuna bir bak, şuna bir bak ne istiyor bak. <laughs> Şuna bir bak ya.
<laughs> Bakayım bakayım. Heh mis gibi oldu bak bir de cam filmi çek bunu ateş.
Ah, şimdi bak işte bak. Şimdi var ya nasıl biliyor musun? Parıl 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 ateş. Şimdi işte bak olayın belli oldu. Yaptığın iş şimdi belli oldu. Bekle. Yani
Abi aile şehirde çok ailelerimmiş.
çok aile var değil mi?
İşte çok sıkıntı çıkaran aileler onlarla uğraşıyoruz bir yandan bir yandan mekanikle.
Hmm. Ya sizin kimdi patronun ismi neydi?
Abdullah patron.
Abdullah Bey. Duydum ismini yani. Kendisinin çok nezih bir insan olduğunu duydum.
Eyvallah öyledir ya.
Kendisiyle tanışma fırsatımız olmadı ama çok ismini duyduk yani.
Vallahi illa tanışırsınız bir gün ya.
Çok isterim, çok isterim yani e, bir tanışıp bir muhabbet edip bir çay içmek isterim. Tabii ki biz bizim namımız yok. Bizimle konuşmak <laughs> ister mi bilmeyiz ama.
Evet, estağfurullah ister tabii ya. Niye hiç konuşmasın?
E,
Araba gitti.
Aferin Ateş güzel yapmışsın.
Ateşim eline koluna sağlık. Ee, daha öğrenecek tabii çok şeyin var ama çözmüşsün işi. Öğrenmişsin biraz da yani, anladın mı? Bravo kardeşim, eline koluna sağlık.
Sağ olasın.
Tebrik ediyorum seni.
Teşekkürler.
Ustam nedir borcumuz?
Yok abi ya ne borcu.
Olur mu sana böyle zırt pırt da geliyoruz, ayıp oluyor ya.
Yok abi beş binlik araba zaten ya. Onun parasını isteyeceğim.
Vallahi sen var ya harbi esnafsın usta. Harbi esnafsın ya. Bravo, seni tebrik ediyorum.
Eyvallah.
Ee, çok güzel bir kardeşsin. Ee, benden bir isteğin var mı?
Canının sağlığı abi.
Allah'a emanet ol. Allah yar ve yardımcın olsun kardeşim.
Senin de abi eyvallah.
Emir Hanım, artık sen abilerinle çözersin kardeşim. Ben kayıyorum. Görüşürüz yine, tamam? Neyse bu uçtu zaten.
Aynen öyle de bir iş var mı?
Tamam tamam, hadi kolay gelsin kardeşler.
Eyvallah yine beklerim.
Sağ olasın.
Sağ ol, sağ ol.
Ateş de ihtiyaç var, sen
Ya bari şu gelmişken şu benim aracı da mı bir tamir etsin şu ateş ya? Arkadan birisi vurdu gelirken ya.
Ateş. Ben yapayım abi, onun işi var herhalde.
Eyvallah eyvallah eyvallah. Baksana farımız marımız patladı ya.
Şehirde araba sürmeyi bilen yok ki ya, oluyor böyle.
Vallahi bir sorma. Bir bunun Emirhan gibi kardeşler, bir bu arabayı sürmeyen kardeşler beni delirtiyor kardeşim. Bildiğin gibi değil.
<laughs> Aynen herkese.
Oo, araba güzelmiş ya bu jip değil mi?
Komutandır ya, tam daha aracı.
Ama biraz pahalı bir araç değil mi?
He abi.
yedi yüz elli bin diye biliyorum.
Şşt, abi bir şey diyeceğim.
Evet. Heh.
Efendim.
Olsun konuşuyorum da bunlar diyor ki yetkili gelsin diyorlardı ki bak yetkili gelsin sizin tamam değiştireceğim falan
Oo.
Kardeşim bak Emirhan.
diyordu.
Bir kere böyle bir şey yok kardeşim.
Ne oldu abi?
Bir dakika abi. Ateş sen ilgilen.
Buyurun efendim, ne oldu?
Sen ilgilen arkadaşlarla.
Yok
Geliyorum ben.
Onu orada çöz.
rengini değiştirecektik de.
Ne yapacaktık?
Rengini değiştirecektik rengini.
Dur ulan, gerek var mı ya? Arabanın içinde ben varım. Dur dur bir ineyim, ben bir ineyim, ben bir ineyim. Dur dur dur.